Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi buğday tarlasındayız. Ve burada görüyorsunuz birçok başak var. Bu başakların bir kısmı dimdik duruyor ama bir kısmı da böyle buğday verdiği için eğilmiş durumda. İşte mümin de aynı bunun gibi ne kadar ilim yaparsa, ne kadar Allah'a yaklaşırsa tevazuyla böyle bir başak gibi boynunu büker. Allah bizi nefsimizin zulmünden korusun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimizi bu başak gibi tevazuyla eğilmeyi nasip etsin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi buğday tarlasındayız. Ve burada görüyorsunuz birçok başak var. Bu başakların bir kısmı dimdik duruyor ama bir kısmı da böyle buğday verdiği için eğilmiş durumda. İşte mümin de aynı bunun gibi ne kadar ilim yaparsa, ne kadar Allah'a yaklaşırsa tevazuyla böyle bir başak gibi boynunu büker. Allah bizi nefsimizin zulmünden korusun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimizi bu başak gibi tevazuyla eğilmeyi nasip etsin.